Merhabalar, Atolyehobi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle süslemelerde kullandığım bu küçük püsküllerin yapımını paylaşacağım. Sizler bunu filoş ipliklerle tutun da dantel iplikleriyle, yün ipliklerle rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Ben bu püskülleri örneğin ördüğüm bu şalın kenar süslemesinde kullanacağım. O yüzden de rengarenk yaptım. Yine koton iplikle göstereceğim sizlere ve ölçümde şöyle kısa kenarı 5 santimetre olan bir karton aldım. Bu kartonun etrafında oluşturacağım. Sizler istediğiniz ebatta çalışabilirsiniz. Burada önemli olan pratik bir şekilde örgüde kancalı bir şekilde yapacağım için örgüde kullanacağım çünkü. Kancalı bir şekilde nasıl yapıyorum ve bu etrafını sararak temiz bitişi nasıl oluşturuyorum. Şimdi ipimizde hemen kısa bir videoda bunu sizlerle paylaşayım. Şimdi bunun için önce tepedeki kancalı kısmı oluşturacağız. Şöyle bir ip, yaklaşık 20 santim kadar bir ipi aldım. Buradan ikiye katlayarak üst kısmında düğüm atıp kancasını oluşturuyorum. Şurayı bakın. Oluşturup düğümümü sıkıştırıyorum. Sonra bunu kartonumun üstüne açarak kanca kısmı alt kısımda kalacak şekilde şu şekilde açarak yerleştirdim. Sonra bunu elime alıyorum ve de püskül yapmak için ipimi bakın şu şekilde sıkıştırıyorum. İsterseniz bantlayabilirsiniz. Çok büyük olmadığı için hakimiyet daha kolay kartonda. Dilediğiniz kadar sarma hakkınız var. İstediğiniz püskülün kalınlığına bağlı. Ben böyle bir püskül için 17 kez sardım. 1, pardon. Şöyle. 1, 2, bu kısım ortada kalacak. 3, bunun üstünden sarıyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ve 17. İpimi kestim. Sonrasında şurada ikiye ayırdığım uçları tepede bağlayacağım. Yukarıya doğru çekiyorum ve burada düğüm atıyorum. Sağlamca bir düğüm. Sonrasında şimdi ipimi buradan bağlarken hafif onu öne çekti. Onu dengelemek adına da arka kısımdan makasla püskülümün alt kısmını kestim. Bakın kancamın olduğu yer bu tepede kaldı. Bu fazlalıkları az sonra temizleyeceğiz. Şimdi asıl bu püskülde önemli olan bağlama kısmı. Bence burası kıymetli bir bilgi içermekte. Bunu dediğim gibi her türlü ipe, her boyuttaki püskülünüze uygulayabilirsiniz. Şimdi buradaki ipten şöyle uçta görüyorsunuz kalacak şekilde ipimizi aldık. Şimdi tekrar gösteriyorum. Bu şekilde alta doğru düzenledik. Şimdi yumağımızdaki iple boğma işini yapıyoruz. Gösterdiğim gibi bu uçtan şöyle alıp sıkıştırdık. Şimdi bakın şurada bir kilit noktası oluşturuyorum. İpimde aslında bunu farklı renkte göstereyim, sanıyorum sizler için daha net bir bilgi olacak. Hemen farklı bir renk ip alıp geliyorum. Evet, kendi rengiyle normalde yapıyorum ama şimdi size göstermek için zıt bir renk aldım. Bu ipten şöyle elime aldım. Bir kanca oluşturuyorum. Şu şekilde. Sonrasında dönerek, bakın şöyle dönerek bu tepede bir boğma işlemi gerçekleştireceğiz. Sarmaya başladım. Bakın, şunlar aşağıda. Bu ilmek önemli. Dilediğiniz kadar, ortalama 7-8, bu küçük bir püskül olduğu için şu şekilde dilediğiniz kadar sarıyorsunuz. Ve ucundan biraz mesafe bırakarak kopartıyorsunuz. Kestiğiniz kısmı burada oluşturduğunuz ilmeğinizi buradaki halkanın içinden geçirdiniz bakın. Tekrar bu kestiğimiz kısım, bunu bu ilmeğin içinden geçirdik. Bir ucu burada, bir ucu burada. Aslında bir düğüm atmış sayılacağız ama ipimizi de gizleyeceğiz. Şimdi kontrollü bir şekilde bu iki ucu Şu şekilde çekiyoruz. Hem sağdan hem soldan. Biraz formunu düzelttikten sonra bakın iyice iki taraftan çektiğimizde bir düğüm oluşuyor ve bu düğüm sardığımız kısmın iç kısmında kalıyor. Eğer yukarıda kalırsa da çekerek bunu düzenleyebilirsiniz. Şöyle iki tane uç. Sonrasında yukarıdaki ucu kesiyoruz. Bu kendi renginde olduğu için zaten diğerlerinin arasına katılacak. Burada ben gösterme amaçlı bu şekilde yaptım. Ve de uçlarını da istediğiniz kısımdan keserek püskülümüzü oluşturuyoruz. İşte bu kadar kolay. Bir sürü kalan renklerinizle yapabilirsiniz. Bunu ördüğünüz şallara, şapkaların kenarlarına, ördüğünüz çantaların uçlarına, kağıt iplikte de yapılabilir. Her türlü malzemeyle oldukça pratik bir püskül yapma yöntemi sizlere göstermeye çalıştım. Daha önce bir projemde iç içine geçmiş püsküller de yapmıştım. Onu da yine çantalarda süs olarak kullanıyorum. Bu şekilde hazırladığımız püskülleri bu şalımda kenar yapımında kullanacağım. Hem diğer püskül yapımını hem de bu şalın videosunu izlemek isterseniz de yine videonun sonuna linkleri ekliyor olacağım. Bu şekilde bugünlük ipucu içeren videomuzun sonuna geldik. Dilerim yararlı olmuştur sizler için de. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeniliklerden ve hemen paylaştığım videolardan haberdar olmak için de lütfen zile tıklayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.